Merhaba, Doktor Orhan Erbaş ben, estetik, plastik ve rekonstrüktif cerrahi uzmanıyım. Aşırı kilo vermeyi çok sık görmeye başladık. Çünkü işte daha etkili diyetler çıktı, daha ameliyatlar yapılmakta yaygın bir şekilde, doğrudur yanlıştır ama yapılıyor en nihayetinde ve insanlar büyük kilolar veriyor. Büyük kilolar verildikten sonra tabii ki deri küçülmüyor. Yani yağ gidiyor ama deri küçülmüyor. Deri elastik liflerin kalınlığı oranında küçülüyor. İşte kol germe, bacak germe videolarıma bakabilirsiniz. Orada bu işlemleri sıklıkla yapıyoruz. Çünkü oradaki deriler nispeten daha ince, elastik lif miktarı az ve sarkmayı çok görüyoruz. Sırtta elastik lif miktarı daha fazla, deri daha kalın, dermis daha kalın. Dolayısıyla da sarkmayı daha az görüyoruz ama biraz önce bahsettiğim nedenle, yani çünkü kilo verme miktarının artmasıyla orantılı olarak sırtta da sarkma görüyoruz. Niye? Çünkü yağ boşalıyor içinden, deri bol kalıyor. Hatta bazen bir miktar yağ da kalıyor. Böyle durumlarda eğer yağ varsa sırttan küçük kesilerle yağı alabiliyoruz. Yağ almakla beraber deriyi de çıkarttığımız hastalar var. Bu deriyi çıkartırken mümkün olduğu kadar gizleyecek şekilde oradaki kriz içerisine bırakmaya çalışıyoruz izi ama en nihayetinde orada çok da örten bir şey yok açıkçası bu izi. Dolayısıyla da bizim diğer ameliyatlarımıza göre bir miktar daha izini örtemediğimiz bir bölge. Eğer bu deri sarkıklığı çok fazlaysa tabii ki bu ize değecekse bunu bir tartmamız lazım. Değerlendirebiliriz. Sırt germeyle beraber, yani çünkü eğer hastanın sırtı sarkmışsa diğer bölgeleri de sarkmıştır. Diğer germe ameliyatlarının da ekleyebiliriz. Burada tabii ki eğer yağ fazlalığı yoksa ameliyatımız daha kısa sürmekte. Daha kısa sürünce de bir miktar daha fazla bölgeyi ameliyat edebilmekteyiz. Sırt germeye bel germe, popo dikleştirme, gerekirse kol germe, bacak germe, karın germe, belki ufak bir meme protezi. Çünkü sırt germe gerekecek kadar kilo vermişse hasta meme hacmini de kaybedebilmekte. Ufak bir hacimle memedeki o sarkıklığı, memenin deri bolluğunu nispeten daha azaltmaya çalışmaktayız. Sırt germenin izinin nispeten örtülemez bir bölgede olması, belki işte sütyenle, biraz geniş işte bikiniyle örtülebilmesi hesaba katılması gerekir. Eğer burada faydamız bu izden çok daha büyük olacaksa sırt germe gündeme gelebilir.